Arkadaşlar bu videoda sizinle bir örüntü sorusu çözeceğiz. Soru Milli Eğitim Bakanlığı yapmış olduğu bir A Y T deneme sınavında yer almış. Soru şu şekilde: bir bekçi her yılın başından itibaren hafta içi birer gün arayla ikişer defa nöbet tutmaktadır. Bekçi ilk haftaki nöbetini pazartesi ardından çarşamba, sonraki nöbetini salı ardından perşembe, bir sonraki nöbetini çarşamba ve ardından cuma günü olacak şekilde tutmakta ve yıl boyunca bu şekilde nöbet tutmaya devam etmektedir diyor. iki bin on sekizin ilk nöbetini bir Ocak pazartesi günü tutan bu bekçi otuz altıncı nöbetini hangi tarihte tutar demiş. Şimdi arkadaşlar birinci hafta neymiş? Birinci haftaki nöbetleri. Birinci hafta yazıyorum. Pazartesi ile e, çarşambaymış arkadaşlar nöbet tutmuş. İkinci hafta e, salı ile arkadaşlar e, salı ve perşembe tutmuş arkadaşlar. Üçüncü hafta arkadaşlar e, çarşambayla çarşambayla cuma arkadaşlar. Şimdi geliyorum arkadaşlar, otuz altıncı nöbetini hangi tarihte tutar demiş. Şimdi her hafta dikkat edin arkadaşlar, iki nöbet tutuyor şu şekilde. Zaten soruda da vermiş. Şimdi otuz altıncı nöbetini tuttuğu zaman demek ki bakın ikinci nöbetini o hafta ikinci nöbetini de tamamlayıp nöbetini bitirmiş. Yani her hafta iki tane zorunlu olan nöbetini bitirmiş olacak. Şimdi otuz altıncı nöbette bir her hafta iki taneyse arkadaşlar otuz altıncı nöbetini hangi tarihte tutacak? Yarısı yani on sekiz, çünkü her hafta iki tane tutuyor. Demek ki on sekizinci haftaya denk gelmiş arkadaşlar. Şu şekilde yazıyorum. on sekizinci hafta. on sekizinci haftada arkadaşlar hangi güne geliyor? Bakın birinci bakın şu şekilde gidiyor. Pazartesi, salı, çarşamba. Pazartesi, salı, çarşamba. Pazartesi, salı, çarşamba şeklinde gidiyor. Yani e, ilk nöbetleri. Şimdi arkadaşlar on sekizinci haftada hangi güne denk gelecek? Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar üçe <clears throat> üçe tam bölünenlerde çarşamba olacak. üçe bölündüğünde bir kalan da pazartesi olacak. üçe bölündüğünde iki kalan da salı olacak. Şimdi on sekizinci haftada üçe tam bölündüğüne göre arkadaşlar bu çarşamba günüdür ilk nöbeti. Sonraki nöbeti de cumaymış arkadaşlar. Şimdi bize otuz altıncı hafta otuz altıncı nöbetini hangi tarihte diyor ya arkadaşlar. on sekizinci haftanın cumasını soruyor. Hangi güne denk gelir diye o zaman. Şimdi arkadaşlar şimdi bir hafta nereden nereye başlıyor? Pazartesi'den başlayıp pazar günü bitiyor değil mi arkadaşlar? Şimdi yedi, yedi, yedi. on yedinci haftaya kadar, şimdi on sekizinci hafta çünkü cuma'da bitiyor. Şimdi bu haftaları bitirmiş. Pazartesi'den başlayıp pazar günü bile bitmiş. Şimdi bu ilk on yedi haftaya bakıyorum arkadaşlar. on yedi çarpı bir hafta kaç gündür? yedi gündür. on yedi çarpı yedi günden kaç olacak arkadaşlar? kırk dokuz, elde var dört, on bir, yüz on dokuz gün burada geçmiş arkadaşlar. on sekizinci hafta nasıl? Bakın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma. Şimdi biz bugündeyiz. Yani bir, iki, üç, dört, beş. yüz on dokuz artı beşinci gündeyiz arkadaşlar. Yani yüz yirmi dördüncü gündeyiz. Şimdi biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Ocak, otuz bir gün. Şubat yirmi sekiz gün. Ee, Şubat, Mart otuz bir gün. Nisan, e, Nisan otuz gün arkadaşlar. Şimdi bunları bir toplayalım bakalım. <clears throat> Kaç olacak? Şimdi otuz bir, otuz bir, altmış iki, yirmi sekize topladım doksan. doksan, yüz yirmi oldu arkadaşlar. Demek ki Nisan'dan sonra bakın bir daha topluyorum. doksan burası yüz yirmi oldu. Biz yüz yirmi dördüncü gündeyiz. Yani Nisan ayı da bitmiş. Mayıs ayındayız arkadaşlar. Mayıs ayındayız. dört gün daha ekleyeceğiz. Yani bir, iki, üç, dört. Mayıs'ın kaçına gelmiş olduk o zaman arkadaşlar? Mayıs'ın dördüne. Çünkü burası yüz yirmi gün. Nisan ayı da bitmiş. yüz yirmi dördüncü gündeyiz. dört Mayıs oluyor arkadaşlar. Doğru yanıt da D şıkkıdır.